Merhabalar, bugün sizlerle Rox Wood'un iki adet marangoz gönyesi var. Bunları tanıyacağız. Bunların ismi Speed Square aslında. Daha çok çatıcıların, ev yapan marangozların kullandığı tipte gönyeler bunlar. Şimdi bunların fonksiyonlarına hep beraber bakacağız. Özellik olarak iki gönye de birbirinin aynısı. Bizim en çok kullanacağımız ise bir sırtlı gönyenin gönye fonksiyonu. İkincisi sırtlı gönyenin pivot noktasını kullanarak açı ölçme fonksiyonu. Ben açıkçası bu tip gönyede arazi şartlarında çalışırken küçük olanını daha çok tercih ediyorum. Zira bel çantanızın içine çok rahat sığıyor, düşmüyor. Çıkartıyorsunuz, işaretinizi koyuyorsunuz, işiniz bitiyor, geriye yerleştiriyorsunuz. Tek parça yekpare gönye olduğu için ikinci kattan, üçüncü kattan çatıyı yaparken yere düşse bile ayarı bozulmuyor. Başına bir iş gelmiyor çok fazla ve gayet dayanıklı. Şimdi biraz kullanıp özelliklerini kullanarak görelim. Birincisi sırtı sayesinde ahşabın üzerine 90 derece işaret koymak çok rahat. Şurası olsaydı eğer böyle her seferinde parmağımızı da gidip bakacaktık. Sırt sayesinde hızlı işaret koyabiliyorsunuz. İkincisi, ikinci sırtında gördüğünüz işaretleme bunlar arkadaşlar derece. Dolayısıyla bu pivot noktası burada kalacak şekilde bunu döndürdüğünüz zaman mesela 30 dereceye getirdik. Şurası artık 30 derece. Aynı şekilde burada 60 dereceyi ayarlamak için 60 dereceye getirdik. Şurası artık 60 derece. Hızlı bir şekilde ahşabın üzerinde açı ölçümü de yapabiliyoruz. Buradaki diğer hip ve valley bunlar tamamen çatı yaparken içte kalan ve dışta kalan merteklerin açısıyla alakalı şeyler. Çok fazla kullanacağınızı atölye içerisinde zannetmiyorum. Ama en çok kullanacağınız kısmı burada açı kısmı ve sırtlı gönye fonksiyonu. Aynı zamanda bu kendi başına da sırtlı gönye olarak dik durabildiği için az önce bizim burada yaptığımız gibi zemine matkapla dik delik delerken kendi başına durabildiğinden kılavuzlama işlerinde çok rahat kullanabileceğiniz bir gönye. İki gönye de özellik olarak birbiriyle aynı. Eğer büyük panel üzerinde işaretleme yapacaksanız ya da gerçekten böyle 25-30 santimlik ya da en küçüğü bunun kadar olan ahşaplar üzerinde çalışacaksanız büyük olan gönye çok daha rahatlık sağlayacaktır. Eğer bu ebatlarda ve daha küçük tahtalarla çalışacaksanız 5'e 10'lar, en fazla 5'e 15'lerle çalışacaksanız o zaman küçük olanı bel çantanıza da sığdığı için özellikle tercih edeceğiniz olmalı bence. Bu tarz gönye uzun zamandır Türkiye marketlerinde yoktu. Açıkçası eksikliğini hissediyorduk. Çünkü normal marangoz gönyesi tamam atölyede çalışırken kullanırken çok iyi. Fakat hiçbir şekilde rahat ve konforlu bir şekilde bunlar bel çantanızda durmuyor.
Bunlar öyle değil. Gayet ağır hizmet tipi. Yere düşüyor, üzerine basıyorsunuz, hiçbir şey olmuyor. Ancak hassasiyetleri gayet iyi. Ben açıkçası bunların artık bizim markette oluşundan çok memnunum. Çünkü yurt dışından getirttiğiniz zaman üzerlerindeki genellikle bunlar Amerika'da daha çok kullanıldığı için inç olarak ölçüler vardı. Artık bunlar metrik sistem olarak Türkiye marketinde de var. Bunlardan küçük olanı benim takım çantamdaki yerini aldı bile. Görüşmek üzere, kolay gelsin.